bir e, giriş yapayım. Önce iki tane video yayınladım ben emeklilikle ilgili geçmiş zamanda. O iki videonun e, videoyu bir izleyelim. E, ikişer üçer dakikalık videolar, çok uzun videolar değil. E, bu bir giriş olacak zaten. Videoda birçok noktanın noktaya değinildiğini görecek. Bugün de biraz o noktalara değineceğiz. Unutmayalım ki arkadaşlar, emekli aylığı demek e, çalışanların e, birikimlerinin kendilerine verilmesi demek. Yoksa havadan para verilmesi değil. Bugün bunları konuşacağız. Türk burjuvazisinin, Türk hakim sınıfının, bizi yöneten siyasal aklın tercihlerinin ne yönde olduğunu, lafa geldikleri zaman fakir, fukara, garip, kuraba, lafa geldikleri zaman biz büyüklerimize saygılıyız, zaten dinimizde bunu emreder deyip ama icraya geldiği zaman büyüklerinin nasıl canını çıkarttıklarını biraz bir gün onun hikayesini göreceğiz. Biraz bizim o gün onun hikayesinden bahsedeceğiz. Lafa geldiği zaman Erdoğan'ın Anadolu kadının elini öpen fotoğraflarını paylaşıp Mustafa Kemal Atatürk'ü kastederek de iki tane rakı şişesi, rakı kadehi koyup da işte bunlar böyle ayyaş demeye getiren paylaşımların gerçekten o elini öpmelerin arkasında yatan niyetlerin ne olduğunu, o sözle Erdoğan'ın elini öptüğü insanları bugün nasıl aslında rezil ve rüsva ettiğini, üç kuruş paraya muhtaç ettiğinin hikayesini anlatacağız bugün aslında. Biraz onlara değineceğiz. Ama hiç unutmayın ki o yaşlar, onlar da bir zamanlar birçoğumuz gibi gençti. Hayalleri vardı, aşkları vardı, sevdaları vardı, tutkuları vardı. Topraklaydılar, güneşteydiler, yağmurlaydılar, rüzgarlaydılar. Ama bugün yaşlandılar. Bugün bizim baş tacımızdır. Onların hepsi hepsi. Onları Erdoğan gibi insanların sahte el öpmelerinde değil, bizim gibi insanların samimi el öpmelerinde görmenizi isterim. Gerçekten ben onların hep elini öpülecek, hep değer verecek insanlar olduğunu gördüm. Hiçbir zaman Anadolu halkına ben cahil, cuhala demedim, demem, demeye de hep karşı çıkarım. Benim için onlar emeğinin derdinde, alın terinin derdinde namuslu insanlar. Hepsi ahlak sahibi insanlar. O insanlar kendi ailelerinin derdinde, kendi geçimlerinin derdinde çok temiz, çok iyi kalpli insanlar. Ama o iyi kalpleri maalesef ki sömürüye çok müsait. Sağcıları dinle, milliyetle, bayrakla onların o iyi kalplerini sömürüyorlar. Bunu görelim ve ceplerindeki parayı alıyorlar. Bunu görelim. Biz bugün biraz onun hikayesinden bahsedeceğiz bugün aslında. Hikayemiz biraz uzun, hikayemiz biraz acıklı ama hikayemiz bize ait. Bizim insanımıza ait. Bizim insanımızın hikayesini anlatacağız aslında biraz. Evet, şimdi ilk paylaşımımızı şuradan yapıyoruz acaba herhalde, şurada yaparız.
Ya verebilir mi diyorlar. Ha, tabii verebilir. Bunun, bunun kaynağını da açıkladı. Bunun kaynağını da açıkladı aynı konuşmasında. Hortumu keseceğim dedi. Hortumu keseceğim. Ve hortumu keseceğim.
Hocam bir de başkası söyleyince kimse kaynak sormuyor. Genellikle de bu sol, sosyal demokrat partiler ya da C H P bir vaatte bulununca kaynağı nerede? Ya Tayyip Erdoğan'ın, A K P'nin kaynağı neredeydi? Milletin malını ve parasını yağmaladılar.
Evet.
Olacak şey değil.
Şimdi kaynağı da açıkladı üstelik. Üstelik dedi ki kuruş kuruş.
Özal bir şey yapacağım dedim ya da Demirel veyahut daha sonra gelen Çiller, şimdi Erdoğan. Kimse kaynak nerede filan diye sormuyor. Kaynağın nerede? Üstelik de bunu bizim genellikle muhalefet kesiminden insanlar soruyor. Dolayısıyla bu kaynak yok edebiyatının hiçbir karşılığı yok. E, kaynak sizin tercihlerinize göre bulunur. O parayı kime aktaracaksınız o belirler. Sermayeye mi aktaracaksınız? Yağmacılar lümpen sermayeye mi? Lümpen burjuvaziye mi? Yani devlet malını, kamu mallarını, bu topluma, bu ulusa ait zenginlikleri yağmalayanlara mı? Kapkaççı müteahhitlere mi? Beşli çetelere mi aktaracaksınız? Yandaşlara mı aktaracaksınız? Piyasada lisans toplayıp enerji yatırımlarının önünü tıkayanlara mı bunları, e, bu kaynakları aktaracaksınız? Ya da emekçilere, çalışanlara, emeklilere, bu millete mi aktaracaksınız? Bu tercih sorunudur. Kılıçdaroğlu da böyle bir tercihten söz ediyor.